Hanımlar beyler kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir önceki videonun ikinci serisini çekiyoruz. En çok bozulan, en çok arıza çıkartan motosikletleri konuşuyoruz. Yine yanımda Oğuzhan var. Yılmazlar Motosiklet'in kurumsal ofisindeyiz. Neden buradayız? Çünkü buradan binlerce ürün satılıyor. Binlerce motosiklete, binlerce yedek parça satılıyor. Buradan nabız tutmak daha rahat oluyor. Hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Hangi motorları değerlendireceğiz bugün? Sizi çok bekletmek istemiyorum ama şunu söylemek istiyorum. Videoyu izlerken bir abone olup beğenip bir de yorum yaparsanız, yani etkileşim arttırırsanız videolar daha çok izlenir diyelim. Hemen Oğuzhan'a sözü veriyorum. Mondial Xtreme 200, bu cross tarzı olan motorlar. Buraya da verdim motoru.
Güzel motor abi.
Evet.
Öncelikle onu söyleyelim. Genel bakış olarak güzel bir motor ama yani benzin şamandıralarında bir problem var onların. Şamandırayı yakıyor. Yani değişik bir arıza. Benzini gösteren o şey vardır ya içeride hareket eden.
Evet.
O bu biraz problemli bir parça. Biz de anlayamadık niye öyle bir sıkıntısı var ama tabii tabii 5
Ama arıza oradan geliyor. Biraz da benim duyduğum ve gördüğüm motor çabuk dağılıyor diyorlar.
var, grenajları çok fazla kaliteli değil. Motorun birbirine hani bizim sıkılık dediğimiz bir olay vardır. Motor böyle sıkı durur.
Bir de cross motorda daha böyle agresif hareketler yapıyorsun, dağa bayıra çıkıyorsun ya, motoru zorluyorsun ya.
Tabii tabii. Hı hı.
Hani şase kısmında biraz esnemesi, zincir alt takım, debriyaj takımında biraz sorun çıkması gibi problemler duydum. Bana da mesaj atmışlar. Bunlarla alakalı bir durum var mı?
Var abi. Şimdi şöyle dediğim gibi motorun böyle biraz daha sıkı. Mesela Bajaj Pulsar'larda NS200'ler vardır.
Evet.
Motor böyle sıkı bir motor. Hani o motorla böyle çık taşlı yollarda gez, köy yollarında gez. Bir problem yaşamazsın. Ama Xtrem'de bunu söyleyemeyeceğim. Çünkü Xtreme biraz daha böyle hani kaporta bakımından hem biraz gevşek bir motor hem de amortisör sistemleri çok kaliteli değil
Sen ona bakarken bir de ben motorun liste fiyatına bakayım.
açıkçası.
Şimdi
Yani ortalama 70 bin liranın üzerindeydi diye hatırlıyorum ben.
hemen bakıyorum. Liste fiyatı şu anda, çok özür dilerim. Evet, burada. 70.000 TL peşin fiyatı. O da şey yapmışlar. Kampanyalı fiyatı arkadaşlar. Bir de şeyi de söyleyeceğim. Çok özür dilerim. 70.000 lira bu bahsettiğimiz motor. Euro 5 Plus muhabbeti var, hepiniz biliyorsunuz. Euro 5 Plus ne arkadaşlar? Biz Euro 5 kullanıyoruz şu anda ama Euro 4 de şu anda piyasada mevcut motorlar var.
Evet.
Euro 5, yani 2025'te Euro 5 Plus gelecek, fiyatlar o yüzden düşüyor. Evet, Euro 5 Plus'ın buna etkisi var ama Euro 5 Plus gelecek diye fiyatlar düşüyor değil. Piyasa yavaş ilerlediği için düşüyor. Çünkü çok motosiklet satılıyor. Çok motosiklet satıldığı için de ellerde, yani fabrikaların elinde çok fazla stok oldu. Çok fazla motor oldu. Mecbur motorları satmak için fiyatları aşağıya çekmeye başladılar. Daha çok çekecekler mi bilemeyiz. Ama şunu net bir şekilde söyleyebiliyorum.
Fabrikalar çok kazanıyormuş ki bu fiyatlar aşağı düşüyor. Çünkü hiçbir fabrika, hiçbir satıcı malını zararına vermez arkadaşlar. Bunu da bilin diyelim.
Kesinlikle.
Hemen diğer motorumuza geçelim. Çok satılan motorlardan bir tanesi Mondial Drift'le.
Şimdi Drift'e geçmeden önce Xtrem'de de yani şunu yapabilir miyiz mesela? 70 bin liralık bir motor dedin değil mi? Ben de tam Drift'le üzerinden örnek verecektim. Xtrem'e baktığın zaman Cross çok fazla piyasada 70 bin liraya muadili olan bir ürün değil.
Değil. Cross motor bulamaz.
70 bine başka Cross çok az bulursun yani RKS'de vardı sanırım bir model. Başka bulamazsın.
Birbirinin muadili gibi zaten onlar da.
Aynen öyle. O da hemen hemen aynı fiyatlar. Şimdi 70 bine o mu bu mu gibi bir şey. Yani
Ya bizim bir anlayışımız var ya, biz Türklerde şöyle bir anlayış var. Hani eşek de alsak Arap atı performansı bekliyoruz.
ya tabii ki öyle. Yani bunu beklentimiz açıkçası var yani insanlarımızda ama yani mesela Drift'le daha güzel bir motor ona göre. Daha doluluk olarak daha dolu bir motor.
Ama cross değil.
Cross değil. Yani cross arayan adam hani burada da bir haklı, insanlarda da tabii ki bir haklılık var yani. Adam cross istiyor. Alabileceği 70 bin liraya mal bu.
Yani bu kadar arkadaşlar. O zaman hemen Drift'le'ye geçelim.
Evet.
Driftle, Mondial Driftle abi çok satıyor. Hatta gençler bunu modifiye ediyorlar. Birkaç tane videosu var, ben de koymaya çalışırım. Acayip böyle seviyorlar. Abi bu Driftle'nin sorunları var mı?
Abi şimdi şöyle Drift'le
Driftle'nin de güncel fiyatı arkadaşlar 74.975.000 TL. 12 ay 0 faizle veriyorlar. Onu da biliyorum.
Hı hı.
Bilginiz olsun.
Şu anda piyasada herkes motorunu vermeye çalışıyor abi.
Evet.
Drift'le güzel bir motor olmasa eğer bu kadar satılmaz. Yani bunu buradan şey yapabilirsin. Direkt bir denklem kurabilirsin abi. Hani güzel bir motor, güzel motor.
Güzel bir motor. Kötü motor değil.
Kronik arızası var mı? Var, illaki var. Bazı modellerinde 22'den sonrasında diye hatırlıyorum. 22'de CBS falan bir şeyler geldi buna. 22 sonrasında bir ara dönemde beyin problemi var. Çok beyin sattık onlara mesela.
Değil.
Buradan sürekli beyin gönderiyorum.
Duyuyorsunuz arkadaşlar.
Yani beyinlerde bir problem var. Yaklaşık 3300 lira falan şu an satış fiyatımız. Hani bu tarz masraflar bu fiyatlardaki motorlarda illaki çıkacaktır. Yani çıkar. Onun haricinde öyle bir de
Drift'te ben de ağam şahım böyle abi şu arızası var, bu arızası var, şu sorun çıktı, bu sorun çıktı şeyi yaşamadım. Kuryeye de kullanılıyor motor.
evet.
Normal günlük hayatta da kullanılıyor. Yani keyifli bir motor.
Gençler çok seviyor.
Seviyorlar, modifiye etmeyi seviyorlar, hoşlarına gidiyor.
Hı hı.
Drift'le bence bu listede biraz temiz listeye alabileceğimiz motorlardan bir tanesi.
Tabii tabii. Yani Drift'le bu tarafta.
Aynen öyle. Mondial Vulture. Vulture, Vulture nasıl okunuyorsa motoru koydum.
Vulture 125. O da iyileri var onların şimdi. Eskiden Vulture'du. Şimdi Vulture 125 iyi oldu.
Evet.
O da enjeksiyonlu motor bloğu komple baştan aşağıya Drift L ile aynı.
Aynen.
Elektronik sistemi baştan aşağıya Drift L ile aynı. Çok ufak farklılıklar haricinde. Yani Drift L'de ne söylediysek aynı şeyi söyleyebiliriz. Beyin problemi
Vulture'da o zaman bu temiz listeye girebiliyor mu?
tabii o da temiz tarafta. Hatta Drift L'den hani bir gömlek daha yukarıda da diyebilirim.
Şimdi mesela Mondial'in düşünüyorum başka bir şeyini, motoru kaldı mı diye. 50'likleri zaten bir önceki videoda değerlendirmiştik.
Hı hı.
Drift'yi söyledik. Vulture'u söyledik. Xtreme 200'ü söyledik. Bir tane daha modeli var aslında. Bunun chopper tarzında olan modeli. Nevada 150 miydi? Nevada 250.
Hmm.
Onda da ben söyleyeyim yani arızalarını. Bir kere frene basarken yani ya da debriyaja basarken, frene basarken motorun birden istop etme veya fren kitleme gibi problemleri oluyormuş geçmiş modellerde. Yeni modellerde öyle bir sıkıntı yok. O da V motordu. Güzel bir motor. Ben hani mondial arasını sök, Harley koy. Motor temiz, güzel bir motor.
Benim bildiğim bir motor değil bakın.
Ha, bak ben gördüm onu canım. Şuraya koydum onun fotoğrafını. Güzel bir motor. O da alınabilecek motorlarda. Diyelim Mondial'i biraz bitirelim. Abi Aurora'ya geçiyorum. Arora çok satan modellerden bir tanesi. MT125.
Güzel ülkemizin bitki örtüsü.
Den bir tanesi.
Arora.
MT125.
Evet.
Yani gençler bunu hani MT25'e muadil olarak Yamaha'nın MT25'ti şimdi bak. Bu Yamaha MT25, bu da Arora MT125. Yani gençler muadil birbirine çıkarttı. Hatta YBR'ye eşdeğer falan dediler bir ara.
Evet.
MT125'in abi ne gibi sıkıntıları var? Gençler motoru alsınlar mı?
Abi şimdi az önce gösterdim ya işte MT25, MT125 diye mondial Yamaha gibi Arora Yamaha gibi.
Evet. Arora ile Yamaha gibi.
Şimdi Yamaha bir kere Japon.
Evet.
Hani birinci fark burada başlıyor.
Bir kere akıllı adamlar.
Biz gene öyle demeyelim de abi.
Evet.
Japon yani kesinlikle bir kere bir boy önden başlıyor yani burada. MT125'in kronik problemleri, elektrik tesisatı çok sağlıklı değil. Motor bloğundan hiçbir zaman bir problem yaşandığını daha bugüne kadar duymadım. Hani silindiri bozdu, pistonu kırdı, sibop çaktı. Hiç duymadım. Gayet sağlıklı bir, tabii kendini kanıtlamış bir motor kullanıyor.
Mekanik olarak iyi.
Bu CG125'lerde falan kullanılan motor.
Motor bir kere CG gibi değil mi?
Evet.
Yani MT125 bildiğimiz CG modelinde bir motoru var.
Blok blok CG abi.
Bloklu.
Kendini kanıtlamış bir motor zaten CG bloğu. Kullanılıyor güzel elektrik kısmında.
O zaman şunu diyebilir miyiz? Şimdi bugün bir CG'yi, lafını kestim özür dilerim. Bugün bir CG'yi bütün mekaniğini 7-8 bin liraya toplayabiliyorsak Arora'nın MT125'ini 7-8 bin liraya mekanik olan kısmını toplayabilir miyiz?
Estağfurullah. Tabii ki.
Duydunuz arkadaşlar.
Her şey aynı CG ile.
Ama motorda demek ki biraz şey anlatacaksın, biraz problemler var. Ne problemleri var?
Tabii. Şimdi az önce dediğine değineyim önce. Mesela abi Drift L dedik ya az önce. Drift L'nin silindiri şu anda 2450 liraya falan satış fiyatımız vardı. Net hatırlamamakla beraber. MT125'inki yani CG125'inki 950 lira. Arada böyle bir fark var yani.
Evet.
Güzel bir motor. Elektronik kronik problemlerine değinirsek. Motosikletin elektrik tesisatı motor bloğuna tam olarak uyumlu bir tesisat değil. Enjeksiyonlu bir sistem.
Sıkıntılı bir durum.
Normalde motosikletin CG'lerin CG bloklarını,
Bunları zaten karbüratörle çeviriyorlar diye bir söylenti var.
evet, normalde karbüratörlü CG bloğu. Enjeksiyon sistemi var. Enjeksiyon tepelerinden arıza yaşanabilir. Bu birincisi. İkincisi az önce konuşmuştuk, bir şey daha demişti Murat bize.
Evet.
Servisten arkadaşımız.
Ne demişti?
Elektrik tesisatını söyledi. Çok sağlıklı değil dedi.
Tesisat söyledi. İstersen sen Murat'ı ara. Ben de şu MT125'in fiyatı kaç paraymış onu merak ettim.
Hı hı. Olur.
Arora MT125 liste fiyat.
Hemen servisle. Murat videodayım da şimdi. Bu MT-125'in kronik olarak sen bana bir problemini söylemiştin.
Sensör arızası.
Heh, sensör arızaları.
Aynen. Sensör arızaları veriyor.
Bir de elektrik tesisatıyla alakalı sanırım pek uyumlu değil gibi bir şey demiştin değil mi?
Ya tesisatlarda montaj hatasından dolayı, şey hatasından dolayı tesisat kopuk olup kısa devre yapma olabiliyor. Tesisatı yakma olabiliyor.
Anladım. Teşekkür ediyorum dostum.
Ya bu görülen sıkıntılar işinde.
Tamamdır. Teşekkür ediyorum.
Sağ olasın, ben teşekkür ederim.
Ya, videoda söylediler zaten.
Hadi görüşürüz. Evet, sensör.
Bu motorun da sensör arızası veriyor. Bir de çok dikkatimi çeken şey, bu da 70.000 bantlarında bu arada motor. Şimdi şuna dikkat etmek gerekiyor. Az önce Drift'leyi söyledik. Dedik ki 70.000 TL bandında.
Hı hı.
74-75 bin lira. Mondial Extreme 200 dedik 70.000 bandında. Arora MT125 de 70.000 bandında. Ama arıza sayısı çok fazla. Sensör arızası veriyor dedin.
Bu
Elektrik tesisatı CG'ye uyumlu değil dedin. İşte daha aslında Murat'ın saydığı birçok şey var da bu arada bu videoda kesinlikle bir marka karalama vesaire bir şey yok. Sadece olanı biteni söylemeye çalışıyoruz. Kullanıcılar daha iyi bilsin diye. Demek ki abi bu motoru alırken de ben dikkat etmeliyim veya almam yani.
ya şimdi Drift'le dedik, Vulture dedik.
Bir de arada bak kıyaslamak istemiyorum. Şimdi bugün MT125 Yamaha 227 bin lira sıfırı.
Hı hı.
MT125 Arora 70 bin lira.
70 bin lira.
Arada 3 katı mı fark? Tabii 3 katı fark var. Yani abi dağlar kadar fark var. Şimdi Japon'a pahalı diyoruz ama Japon'da böyle sıkıntı sorun yaşamıyoruz. Aurora'da saya saya bitiremiyoruz.
Hı hı. Ya zaten
Yedek parçasını bulabiliyoruz mu abi peki?
bizim buradaki işimiz kesinlikle bir markayı karalamak değil.
Değil.
Bizim buradaki yapmaya çalıştığımız şey sizleri, yani insanlarımızı, motosiklet binicilerini bilgilendirmeye çalışmak. Yani daha bilinçli şekilde motosiklet kullanmalarını sağlamaya çalışmak. Hani Arora kötü, Arora öyle, Arora bu kesinlikle yok. Öncelikle bunu belirteyim.
Ama fabrikaların da Oğuzhan söylemeyebilir ama ben söylemek istiyorum. Fabrikaların da şuna dikkat etmesi lazım. Bu mallar evet Çin'den geliyor. Burada montajlanıyor veya montajlanıp geliyor. Ama Aurora'nın sanırım montajlanıyordu burada değil mi?
Burada.
Türkiye'de montajlanıyor. Montaj esnasında bu kadar çok sorun yaşanıyorsa Aurora'nın Türkiye yetkililerinin montajına dikkat etmeleri gerekiyor abi. Neticede ben 70 bin de versem, 10 bin de versem, 200 bin de versem bu mala bir para veriyorum. Para veriyorsam paramın karşılığını almak istiyorum.
Çok net.
Tabii ki.
Şimdi kardeşim güzel montajlarsan demek ki böyle sorun yaşamayacaksın. Veya bir malı alırken, Türkiye'ye sokarken bu malın distribütörüysen kardeşim bu motorun böyle bir sorunu var diyeceksin. Almayacaksın, kullanıcıya sunmayacaksın diye düşünüyorum ben. Arora yetkililerine buradan bunu söylemek istiyorum. Diyelim MT 125'i geçelim. Çünkü saymakla bitmeyecek sorunu. Son modelle bitirelim. Diğer modelleri de arkadaşlar siz yorumlara yazın hangi modelleri değerlendirelim diye. Abi RKS'nin çok satan motorlarından bir tanesi Titanic.
Güzel motor.
Güzel motor. Sorunları neler?
Titanic'te
Liste fiyatına da bakalım bu arada.
sen bir yandan liste fiyatına bak, ben de ufak ufak hani bildiğim kadar. Çünkü Titanic o kadar fazla piyasada karşılaştım veya piyasada uf bu motordan çok sıkıntı yaşadım, işte lanet olsun bu motoru aldığım güne diye duyumlar aldığım bir motor değil. Titanic diğerlerine nazaran hani biraz daha böyle RKS'nin kendini kanıtlayan modellerinden bir tanesi.
RKS Türkiye'ye iyi girdi bir kere. Onu söylemek lazım.
Evet. O şu son birkaç senedir zaten RKS'nin büyük bir yükselişi var. Bunu kimse göz ardı edemez. Yani güzel bir hype yakaladılar.
Evet.
Güzel bir ürün bandında satış yapıyorlar. Gerek spontinleri olsun dünya kadar satmış abi.
Epey sattılar. Bu arada ben hala RKS'nin çok modeli varmış.
Titanic 125'te evet çok fazla motorları var. Titanic 125 güzel bir motor.
Titanic'i bulamıyorum hala.
Yani ona söyleyebileceğim yani kronik arızası şudur diyebileceğim bir şeyi sanmıyorum.
Neyse bulur buraya yazarım fiyatını.
Yok yani. Yok yani şu Titanic 125'te sıkıntı çıkartır. Yarın öbür gün aldığınızda aklınızda bulunsun diyebileceğim bir şeyim yok.
Titanic o zaman hani gene temiz listeye alınabilecek motorlardan bir tanesi.
Tabii tabii.
Titanic'i de geçtik. Hemen tvs grubuna geçmek istiyorum arkadaşlar. Kaç dakika oldu video görmüyorum da geçelim. Abi Apache RTR 200.
Apache RTR 200.
Ben Apache kullanıcısı olarak söylüyorum. Motor titriyor bir kere. <laughs> Onu net söyleyeyim.
<laughs> Kesinlikle onu.
Titriyor. Evet. Nedir abi sorun yaşadığın?
Abi güzel motor.
Bir kere Hint malı. Onu ben Oğuzhan'a söylemeden ben söyleyeyim.
Hı hı.
Çok dayanıklı motor. Hani al at niyetini, eşek niyetini, ne niyetini kullanıyorsan kullan.
Evet.
Motor dayanıklı. Titriyor mu? Titriyor. İşte civatasını sağını solunu sıktığın zaman motor gidiyor. Yağını koy devam et motorlarından bir tanesi. Var mı bir sıkıntısı RTR 200'ün?
Al tarlaya git bahçeye git.
O kadar iyi motor.
<laughs> Aynen öyle.
Ya bak fiyatına göre güzel motor. RTR'yi ben direkt temiz listeye atıyorum. Ben de bildim.
Fiyatına göre çok güzel motor.
Abi tvs Rider 125. 3 subaplı.
Rider.
Güzel motor. Titreşimi az.
Rider 125 çok güzel. Şu an gençler abi. Valla evet evet.
Yeni girdi piyasaya aslında. Daha çok uzun süre olmadı. Rider 125'te de ben bugüne kadar çok büyük sorun duymadım. Bir şeyini söylüyorlar. Gene montaj hatası bak bunlarda. İşte abi vites pedalı düşüyor. Sıkamamışlardır. Onu düşünüyorum ben. Başka bir sorunu görmedim ya Rider 125'te.
Ya Rider'da ileride başımıza gelebilecek diye düşündüğüm bir olay var.
Bakalım. Bir 3 ay 4 ay sonra ne var?
Aynen.
Abi çok fazla LED ürünü, işte cafcaflı şey, çok fazla elektronik aksamı var ve yani bizim ülkemizde bunlar sevilmiyor abi açıkçası.
Elektronik arızası çok fazla.
Çünkü bizim gençlerimiz oynamayı seviyor.
Bakalım ne olacak Rider'da.
Hadi şunu sökeyim de şuraya LED takayım. İşte deponun altına parmak LED takayım, ışık yapsın. Stopu çakarlı yapayım. Gençler bunları seviyor abi. Adam fara bir LED yapmış böyle çarpı gibi, etrafı şeyli böyle.
Aynen. Ama güzel, yakışıklı olmuş.
Güzel, çok güzel duruyor.
İleride bunlar elektrik arızası olarak karşımıza çıkabilir diyor olsa.
Çıkabilir.
Bence Rider da şu an temiz listede.
Tabii ki.
3-4 ay sonra göreceğiz. TVS'nin Ntorq abi benim yani tvs güzel mal yapmış lan. Yani şaka maka bak.
Ntorq mu?
Yok hayır, tvs güzel mal yapmış yani.
Ha, evet.
Ntorq 125 de scooter kategorisinde benim beğendiğim motorlardan bir tanesi. Şimdi bir tane daha söyleyeceğiz. tvs Jupiter 125. Yeni kasasında yine sorun çıkmadı. Adamlar 70 bin kilometre, 100 bin kilometre binenler var. Sorun yaşayanını görmedim ben. Bu Ntorq'ta da ben.
Bu değil mi?
Evet aynı motor.
Allah Allah.
Ntorq'ta da sorun yaşayan görmedim. Satışı az bu arada. Çok böyle satılan motor değil ama
Evet, piyasada çok görmedim. Renkler cıvıl cıvıl valla.
çok güzel. Ntorq 125 de güzel. Jupiter 125'te de ben bugüne kadar yeni kasasından bahsediyorum. Eski kasasında elektrik arızası vardı.
Evet.
Onu herkes biliyor. Yeni kasasında böyle bir sorunla karşılaşmadık. Depo ön tarafta falan filan. Sen ne diyorsun? Var mı problem?
Vallahi bence çok güzel motor.
Güzel motor.
Yani yarın kurye olsam yarın alacağım motoru.
Jupiter 125 alırım. Ben vallahi ben de öyle. Hani gidip Honda'ya Activa'ya o kadar çok para vereceğime veya Dio'ya 106-107 bin lira para vereceğime gidip Jupiter 125 alırım.
Evet.
Daha uzun süre binerim diye düşünüyorum.
Şu an tam fiyat performans alabileceğini
Bu videodan sonra o zaman biraz daha üst motorlara geçelim. KTM'ye geçelim. Husqvarna'ya geçelim.
olur.
Royal Enfield'a geçelim. Kawasaki'ye, Espinara'lara falan filan BMW'ye geçelim.
Olur.
Diyelim arkadaşlar bu videoyu bitirelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar yazın ki hangi motorları değerlendirelim. Ona göre bir talep oluşsun. Ona göre biz de burada oturalım, değerlendirelim. Diyelim videomuzu bitirelim. Oğuzhan'a teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Görüşürüz.